bin dört yüz elli üç. İstanbul'un kalbi Haliç zincirlerle kapalı, Osmanlı ordusu zafer için gün sayıyor. Fakat Bizans'ın demirden barikatı Osmanlı donanmasını durdurmuş gibi görünüyor. Oysa kimse Fatih Sultan Mehmet'in dehasını hesaba katmamıştı. Bu genç padişah sıradan bir hükümdar değil, çağları kapatacak bir liderdi. Ve şimdi akıllara durgunluk veren bir planıyla sahneye çıkıyordu. Gemiler karadan yürütülecek, dediğinde ordusunda bir anlık sessizlik oldu. Ardından koca bir heyecan dalgası yükseldi. Gemiler, karadan mı? Bu, daha önce kimsenin cesaret edemediği bir fikir, imkansızı mümkün kılacak bir hayaldi. Ancak Fatih için bu, sadece bir başlangıçtı. Gecenin karanlığında hummalı bir çalışma başladı. Kasımpaşa'dan Dolmabahçe'ye uzanan tepelik araziye kalın kalaslar yerleştirildi. Bu kızaklar zeytinyağı ile öyle bir yağlandı ki ahşaplar neredeyse cam kadar kaygandı. Osmanlı askerleri alev gibi yanan meşalelerin ışığında gemileri halatlarla çekmek için sıralandı. Ayakların altında yer titreşiyor, yankılanan savaş naraları gecenin sessizliğini parçalara ayırıyordu. Ve o an geldi. Osmanlı askerleri her biri birer dağ gibi halatlara asıldı. Kütükler üzerinde kayan gemiler devasa birer hayalet gibi yükseldi karanlığın içinde. Allahu Ekber sesleri İstanbul'un surlarına kadar ulaşıyor, Bizanslılar uykularında kabus görüyordu. Gece boyunca durdurak bilmeden çalışan Osmanlı ordusu, sabaha karşı zaferin habercisi olan ilk gemiyi Haliç'in serin sularına indirdi. Bizans'ın gözleri fal taşı gibi açıldı. Sabah olduğunda karşılarında devasa Osmanlı donanmasını gören düşman, bu mucizeyi anlayamadan derin bir çaresizliğe kapıldı. Bu hamleyle Fatih sadece İstanbul'un değil, tarihin kaderini de değiştirmişti. Ve işte o gün dünyaya bir kez daha hatırlatıldı. Zafer, imkansızı başaranların hakkıdır.